Merhabalar. Ankara'ya geri dönüyorum. Ankara'ya geri dönemiyorum diye video açtığımı hatırladım şimdi. Merhaba. Ankara'ya dönemiyorum. Böyle acımamalıyım ama Ankara'ya dönemiyorum. Ay ne komik. Nereden dönüyorum? Nasıl içten? Nasıl bak nasıl iyiyim? Nasıl? Sorma. Neyse sonuç olarak geri dönüyorum. Onu birazcık daha detaylı anlattım diğer videoda. Onu da izleyebilirsiniz. Pandeminin ortasında hastaneye nasıl geri dönüyorum? Şimdi konumuzu bölüp de kendimizi üzmeye gerek yok dedim. <laughs> Biraz isyankarım da bu konuda. Hastaneye geri döneceğim için. Ama neyse dur buraları hiç açmayalım, tamam mı? Şu an güzel bir videodayız. Ankara'ya geri dönüş bavulumu hazırlayacağız birlikte ve o bavulla neler neler sığdırmamız lazım. O çok karışık ya. Küçük bir ev sığdırmam lazım. Çünkü kendi eski yurdumdan ayrıldım. Çünkü pandemi vardı işte, boşuna oraya ücret ödemeyelim. Büyük ihtimal bizi çağırmayacaklar falan kafasıyla ayrıldım. 2 hafta kaldı, geçti geçmedi. Dediler ki geri geliyorsunuz. Ya ne tatlı değil mi? <laughs> Kaç tane koliyle eşya gelmiş. Hala o eşyaları yerleştirirken böyle bir haber alıyorsun. Bir bavul hakkımız var. Bir tane sırt çantası hakkımız var. Bir tane de kendim gideyim diyorum. El çantası olarak götürebildiğin bir miktar vardı. Sanırım 10 kilo muydu neydi? Onu da 4'e düşmüşler. Pandemiden ötürü. Daha çok para almanın da yeni adı pandemi olmuş görünen o ki. Her neyse. Bana gönderilmesini istediğim şeyleri de ayrı ayrı bölümleyeceğiz ki onları da zamanı geldiğinde bizimkiler kargo ile gönderebilsinler diye. Çünkü kitaplarımı göreceksiniz birazdan. Yani imkanı yok. Onlardan bir iki kitap bile alıp almayacağımdan şüpheliyim şu anda. Şu an eşya odaklıyız. Yani gittiğim zaman yaşayabileceğim kadar eşya lazım bana. Diyerekten başlayalım mı? Uzun bir video olacak. Her şeyi göreceksiniz. Nelere sahibim, neler, nedir, ne değil, ne. Şuradaki poşette internliğe dair bir şeyler var ama unuttum şu anda. Bu bavul boş ve şuraları çok kirli gördüğünüz üzere. Ondan bunu götürmeyi planlıyorum. Bir de bu büyükçe de. Aynen. İçine bir sürü şey alır diye düşünüyorum. Şurada scrubs'lar ve de götürülmeye değer önemli şeyler var şu askı haricinde. Burası çantalar ama önemsiz. Şurada güzel kıyafetlerim var ama bunları götüreceğimizi zannetmiyorum. Şurada bir kısım kıyafetler var. Bunlar sanırım pijamalar falan filan. Burası da ayrı bir durum. Burası bu şekilde yani. Şu çantayı götüreceğiz bir de büyük ihtimal yanımda. Ya bu ya da şu da olabilir. Henüz onu bakacağız. <laughs> Henüz onu karar vermedim. Şimdi buraya bakacak olursak eğer çok büyük bir karmaşa. Dolabımı görmenizi istemezdim ama gel gör ki. Bir kere şurası hiç unutun gitsin, önemsiz ama ayıcığım çok tatlıdır. <laughs> Burada tişörtler var. Buradan birkaç tişört alırız. Burada pijamalar var. Buradan pijama alırız. Burada kışlık sonbahar ayları. Buradan bir sürü şey alacağız kıyafet. Bu altta da sanırım böyle atlet matlet vari şeyler var. Emin değilim, o bölümü ben bile bilmiyorum. Neyse orasına bakarız. Sonra gel gelelim. Hep merak ediyordunuz değil mi içeride neler olduğunu? Sizi gidi sizi. <laughs> Şuradan bir şey almayı planlamıyoruz. Çünkü buralar tamam güzel kıyafetler ama çok da sarmıyor beni. Şurada gördüğünüz üzere kitaplar var. Hatta ve hatta şuradaki kitapları şuraya gönül ister ki öyle bir matematik olsun ki tam nokta atışı sığsın ama olmayacak büyük ihtimal ama elimden geleni yapacağım yani.
Ondan sonracığıma asıl alacağımız kıyafetler buradan olacak. Yani şuradan 3-4 tane elbise götürmeyi düşünüyorum. Çünkü Anıtkabir'de hatta mezuniyet çekimleri gibi şeyleri de katılmak istiyorum. Daha doğrusu katılmak değil, onları çoktan kaçırdım bir kere. Orada anlaşalım da insanlar mezun olalı çok oluyor. <laughs> Aylar aylar gerisinden geliyorum. Ama düşünmüştüm yani her zaman ki dur bir bugünler geçsin, sonrasında bir yıl sonra da aynı fotoğrafları çektirsem çok da sorun olmaz diyordum. Gel gör ki buraya çağrılana kadar yeni duştan çıktım da ondan böyle saçlarım bir salak duruyor. Her neyse. Yatağı falan henüz toplu değil. Henüz o kısmı hiç geçemedik yani. Şu an çok başındayız. Şu an plan, program falan aşamaları. Neyse buradan birkaç tane kıyafet götüreyim diyorum ki işte dediğim gibi fotoğraflık malzeme çıksın. Şu anki durum bu. Pijama koydum sadece. Şimdi tişört bulalım, tamam mı? Nasıl olacak? Kendi tişörtlerinden nefret eden bir tek ben miyim? Hiçbirini hiç sevmiyorum. Yenilerini alıyorum, yenilerini de sevmiyorum. Şimdi bir yandan da bunları katlamış olayım. Düzenli bırakayım. Şu an kötü ve çok kötü diye ayırıyorum. Çok kötü olanları rafa kaldırıp kötüler arasından seçeceğim. <laughs> Şimdi seçtiğimiz tişörtleri annemin de söylemesiyle rulo şeklinde getiriyoruz. <laughs> Yani az yer kaplaması babında şey diyorum şu anda. O zaman pijamaları da öyle yapmam gerekecek. Bunu düşünmemiştim. Dediğim gibi toplamda 15 kilonun altına nasıl kalacağız biz ya? Nasıl olacak? Benim hayatım bir bavula nasıl sığsın? Gel gelelim, kablomuz yetişiyor mu? Evet. <laughs> Bu kadar. Bay bay. Şu anda da kıyafet, elbise en önemlisi galiba. 3-5 tane elbise koyalım. Oraya bir garantileyelim. Ondan sonra da hafif kalın şeyleri koymaya başlayalım. Sonrasında da o okul kıyafetleri. Tamam. Önlük mönlük onlara bakmam gerekecek bir de. Sonra bir de takı toka falan filan. Yani ne kadar uzun uğraşlar ya. Hayır ya. Ben bunu yapmak istemiyorum. Sığmayacak ki. Çok ağır olmasını istemiyorum dediğim her an yeni bir şey ekliyor idi. Tamam bence. Elbise kısmını hallettik gibi. Şimdi tekrar kazak bölümüne geri dönebilir miyim?
Elbise koydum, etek koydum, çorap koydum, pijamaları koydum, kazak koydum. Kazakları sonbahar dilimine uygun şekilde koyduğumu düşünüyorum. Kurutma makinesi koymam lazım. Belki bir tane daha havlu lazım. Ya mesela şampuan, sabun bu tarz şeyler götürülebilir ama götürmeyip oradan alacağım. Çünkü dediğim gibi asla onlara yer yok şu anda. Şimdi zurnanın zırt dediği yer var ya, tam o noktadayız. Bak, steteskop. Bunu kutusuyla mı koymalıyım? Kutusunun da canı gitmiş resmen ya. Aa, gitmiş şu an kalmamış. Bak şöyle. Bunu kutusuyla koyacağız. Şimdi bunlar ne biliyorsunuz mu? Bunlar şu Ankara Tıp'ın svetleri. Fakat 3 taneler. 2 tanesini bile almakta şüpheliyim. Onun için sen bir dur. Alacağım bir renk varsa o da kesinlikle öncelik bu yeşilin. En güzeli bu. Bence. Mesela bir tane bunu kesin alalım ama sadece bir tane mi alsam, iki tane mi alsam? Bu da katlı dura dura canı çıkmış ya. Ondan sonra intern kartım çok önemli. Şurada da scrubs'larım var. Ama scrubs'ların canı çıktı ya. Of ya, nasıl ya, nasıl olacak? Bunları mesela ütülesem, tekrar götürsem doktor önüne. Bunlar tekrar bozulur gibime geliyor. Bu ne? Scrubs yine. Bu ne? Ha, bir de uzun kollusu var değil mi? Nasıl olacak gençler? Nasıl olacak? Sorarım size. Bu çok ağır çünkü. Resmen bir kilo bu yani. Bunları nasıl yaparsam yapayım sanki her türlü buruşacaklarmış gibi gözüküyor. Ondan boş ver. Bir daha ütüleme hiç gerek yok. İlk gün buruşuk gideriz. Sonraki günlerde hayatımıza devam ederiz. Şunu bir yıkayalım mı? Emin değilim. Şunu bir yıkayalım. Aslında temiz de duruyor. Acaba ne zaman yıkadım en son? Üzerinde kan lekesi yok gibi. <laughs> Bilmiyorum, temiz gözüktü gözüme. Biz bunu bir kez daha yıkayalım ya. Bunlar her gün giyeceğim şeyler. Yani şu an aslında en önemli şeyler şunlar. Şunlardan kötü olanı götürmesene derim ben. <laughs> Hangisini götür? Şu üstünü götür ama altını götürme. Hiç giydiğin yok zaten hayatım boyunca. Boşuna yük etme bana. Şunu mesela yanıma alsam. Çünkü o kadar ağır ki. Evet, şimdi demin tartıyla ölçtüm. 14 kilo. 1 kilom var. O bile şüpheli. Kamerayı, şusunu, busunu sırt çantasına koyacağız. Ama makyaj malzemeleri sıvı olduğu için uçağa sokamıyorsun. Ondan şimdi küçük hafif bir çanta yapacağız. O da şu olmalı bana sorarsanız.
Metro kartından başlayalım. Küçük diş macunu, küçük şey, küçük bir şey daha, küçük bir şey, şey daha. Para da burada mı dursun? Parayı cüzdana koyarız genelde biz insanlar. Bir tane açılmamış rimel, halka küpe olmazsa olmazlardan. Ben şöyle hiç kullanmadığım kolyelerim var ama alayım mı? Ağırlık mı? Ama ne olur ya, ne olur. Şunu almayayım. Bir tane tırnak makası alalım. Bisturi var ya. Yani neşter var şu an çantamda. <laughs> Kimle muhatap olduğumuzu bilin istedim. Ya bunların hepsini yeni yeni almıştım ama hiçbirini kullanacak vakit olmadı. Gözlük, kirpik, <laughs> balodan kalan şeyler. Bak hiç açılmamış rimel yine. Şaşırdık mı? Hayır. Ama bak burada da yüz kremlerim vardı ya. Of ya of. La Roche'un falan hiç açılmamış kremleri var ama ben sadece Bepantol götüreyim. Eğer siz de yurda taşınıyorsanız o zaman hadi gelin bir konuşalım. Pijama, iç çamaşırları, çorap, kilotlu çorap falan, onları da çorap kategorisini unutmayın. Pantolonlar, etekler, elbiseler, tişörtler, kazaklar, hırkalar, mont. Dur sana bunu yazayım çünkü montu unutmamam lazım. Parfüm, deodorant, işte saç kremi, şampuan. Başka ne alacaktım? Aa, saç düzleştirici. Allah unutuyordum ha. Kitaplarınız, kalem, defter, okuduğunuz kitap, işte ayraç, post-it, kalem kutusu içindeki içerikler, kullandığınız elektronik aletleri ve bataryaları ve de şarjları, şarj kabloları, onları unutmayın. Cüzdanlarınız, kimlikleriniz, götürmeniz gereken belgeler varsa onlar. Aklıma gelenler bunlar. Bunları aldınız mı? Eğer cevabınız hayırsa oturup hayatı bir sorgulayın. <laughs> Bir de tartalım. Aynen, önce bir koyayım, tartalım, sonra hayatımıza devam ederiz. Bitirdik gibi. Ama gördüğünüz üzere fazlalar, ağırlar bayağı ya. Ama yapacak bir şey yok. Ekstra ücret ödemek gerekebilir. Bir sonraki videoda bildiğin yurttan aktarıyor olacağım. Ve de Ankara Tıp'ın yurdu nasılmış? Ben ciddi merak ediyorum. Şu an pandemi olduğundan dolayı normalde tek kişilik odaları bilmiyorum var mı? Pek zannetmiyorum. 2 kişiliktir bence en az olanı. İşte pandemiden dolayı tek kişi olarak kalacağım. Ama çok kişilik odalarda. Yani 2 kişilik veya 4 kişilik henüz nasıl olacak ben de bilmiyorum. Zaten hiç başka öğrenci olmadığı için odaları bu şekilde dağıtmaları da kendileri için de daha uygun oluyor. Yani bildiğiniz orada olacağım. Nasıl, izlediniz mi? İyi miler? <laughs> Geleceğe soru sormak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım ki beğenmiş ve de hatta belki abone bile olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın o zamana kadar. Bay bay.
Oprah.